Söz İstanbul'da programından merhaba değerli izleyenler. Bugün programımızda son zamanlarda çok sık duyduğumuz otoimmün hastalıkları konuşacağız. Otoimmün hastalıklarda beslenme modeli nasıl olmalı? Eğer beslenme sürecine dikkat edilmezse ne gibi rahatsızlıklar beraberinde gelir? Hangi kalıcı hastalıklara neden olabilir? Bundan bahsedeceğiz. Ve tabii glutensiz beslenme burada da önem kazanıyor. Herkes glutensiz beslenmeli mi? Uzmana danışmadan glutensiz beslenmenin herhangi bir zararı var mı? Bundan da bahsedeceğiz programımızda. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Beslenme ve Diyet Bölümünden uzman diyetisyen Selin İmran Özdemir. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhaba, hoş buldum.
Önce otoimmün hastalıklar dediğimizde hangi hastalıkları anlıyoruz ve bunların oluşumuyla ilgili nasıl bir süreç işliyor? Bununla başlayalım hocam.
Aslında birçok otoimmün hastalık var ama hani en çok duyulan, en fazla gözlenenlerden bir tanesi HAŞİMATO tiroidi, fibromiyalji olabilir. Aslında tip 1 diyabet de bir otoimmün rahatsızlık. Bunlar tabii ki son zamanlarda daha da artmaya başladı. Eskiden belki daha az duyuyorduk isimlerini ama şimdi daha sık duyar olduk. Tabii bunların birçoğu aslında genetik faktörlü hastalıklar ama tabii ki çevresel etkenler de bunu çok fazla etkileyebiliyor. En başta stres, oksidatif stresler, bununla beraber beslenmedeki değişiklikler, bağışıklığımızın eskisi kadar yüksek olmaması ya da yediklerimizden, içtiklerimizden eskisi gibi faydalanamamamız belli vitamin, mineral eksikliklerini beraberinde getirip bu hastalıkların oluşumunu daha da arttırabiliyor. Ama tabii ki temelde genetik bir yatkınlık da var bu tarz hastalıklarda.
Burada genel olarak bunların ortak özelliği bağışıklık sistemiyle ilgili hastalıklar değil mi?
Evet, bağışıklık sistemi üzerinden bizi etkiliyor aslında. Tabii ki düşük bağışıklık, dediğim gibi bu hastalıkların oluşumunu birazcık daha arttırabiliyor.
Hı hı. En sık görülenlerden biri HAŞİMATO tiroidi dedik. O zaman HAŞİMATO tiroidini biraz açalım. Sonrasında tabii beslenme modeliyle ilgili de konuşacağız.
HAŞİMATO tiroidi tabii genel olarak tiroid dokusundaki tiroid antikorlarının hani yeteri kadar çalışmaması, o antikorların değerlerindeki değişiklikler olarak karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi hani genetik faktörlü bir hastalık ama tabii ki yaşla beraber, çevresel faktörlerle beraber ya da beraberindeki diğer hastalıklarla ya da geçmişte yaşanan daha büyük bir travma ya da büyük bir mesela grip geçirmek vesaire hani bunu tetikleyebilir. HAŞİMATO tiroidi son zamanlarda giderek artıyor. Tabii bununla ilgili beslenmeyle ilgili neler yapabiliriz? Hani öncesinde çok fazla bilinmiyordu ama son zamanlarda Aslında glutenin üzerinde çok fazla duruluyor. Bunun sebebi de aslında yine dönüp dolaşıp biz bağırsaklara geliyoruz. Otoimmün rahatsızlığı olan kişilerin çoğunda bir geçirgen bağırsakla ilgili bir sıkıntılar meydana gelebiliyor. Bununla beraber tabii ki bağırsaklarda bir
Nedir geçirgen bağırsak?
Geçirgen bağırsak aslında bağırsak mikrobiyotasının istediğimiz gibi çalışmaması. Yani sonuçta bağırsaklar seçici geçirgen bir yapıda, ancak bu geçirgen bağırsakla beraber o bağırsaklar hani hangi moleküller geçecek, hangileri geçmeyecek onu ayarlayamıyor ve aslında istemediğimiz moleküller de bağırsak duvarını aşabiliyor. Bu durumda da vücut tabii ki daha fazla antikor salgılamaya başlıyor. Sanki vücutta zararlı bir şey varmış gibi görüp kendi kendine o bağışıklığını daha da alevlendiriyor aslında. Burada bizim temelde yapacağımız şey o bağırsak mikrobiyotasını düzenlemek. Çünkü çoğu otoimmün rahatsızlığı olan kişilere baktığımızda o bağırsak mikrobiyotasında da bir aslında disbiyoz, yani bir bozulma olduğunu görüyoruz. Bu nedenle aslında hani gluteni neden tüketmeyelim diyoruz. Çünkü hani gluten tükettiğimizde ortaya çıkan moleküller yine tiroidle ilgili oradaki moleküllerle benzer boyutta vücut onları da zararlı bir şeymiş gibi algılayıp yine kendi otoimmünitesini arttırmaya çalışıyor ve bağırsak geçirgenliğini daha da arttırıyor. Bu tabii mesela direkt çölyak gibi değil. Çölyaklarda kişiler gluten tükettiğinde onların yan etkilerini çok ciddi bir şekilde hissedebiliyorlar. İşte mide bulantıları, kramplar, ağrılar olabiliyor. Ama her Hashimoto'lu kişi gluten tükettiğinde bu kadar fazla bir yan etki hissetmeyebilir. Daha basit yan etkiler olabilir. Mesela bir yorgunluk ya da karında hafif bir şişkinlik, hafif ağrılar şeklinde olabilir. Ama biz çoğu zaman bunu yediklerimize bağlamıyoruz. Belki de günlük yaşantıya bağlayabiliyoruz. Bu anlamda kişilerde aslında biz hani daha düşük glutenli beslendiğimizde kişilerin günlük hayatındaki ruh hallerinin daha iyi olduğu, sindirimle ilgili sıkıntılarının azaldıklarını da görebiliyoruz. Tabii bağırsak mikrobiyotasında bir sıkıntı olduğu için bazı vitamin minerallerde de eksiklikler görülebiliyor. Bunlar yeteri kadar emilemediği için. Hashimoto'lu kişilerde bunların da mutlaka hani beslenmeyle veya eğer çok çok eksikse mutlaka tabii ki yine bir doktor, endokrinolog kontrolünde takviye ile beraber alınabilir.
Hangi vitaminlerden bahsediyoruz burada?
Genellikle tiroid hastalarında hani selenyum ve çinko eksikliği olabiliyor. Bunları dediğim gibi besinlerle ilk başta karşılamaya çalışıyoruz. Eğer hala yetersizlik varsa mutlaka bir doktor kontrolünde takviye kullanılmalı. Çünkü bunları uzun süre takviye alımı toksik etkilere sebep olabilir. Ama biz besinlerle hani selenyum ve çinkoyu hayvansal kaynaklı gıdalardan alabiliriz. Kuzu eti, hindi eti bunlardan faydalanabilir. Ya da Brezilya cevizinde mesela çok yüksek miktarda selenyum var.
Çinko için kabak çekirdeği kullanılabilir, susam kullanılabilir, işlenmemiş gıdalar, sebzeler, hani bunları tercih edebiliriz. Dediğim gibi eğer beslenmeyle bu eksikliği gideremiyorsak ancak o zaman bir takviye, ama uzun süreli ve yüksek dozda kullanımları toksik etki yaratabilir. Ona da ekstradan dikkat etmek lazım. Selenyum, çinkonun yanı sıra aslında bağışıklıkta yine önemli rolü olan minerallerden bir tanesi magnezyum. Magnezyum eksikliğinde kişilerde mesela kabızlık da görülebiliyor. O yüzden yine böyle yağ tohumları kullanarak magnezyum eksiklikleri giderilebilir veya yine magnezyum takviyesi gerekiyorsa kullanılabilir. Bağırsak denilince tabii ki en başta aklımıza gelen şey yüksek lif alımı. Hani kişilerin biz mutlaka günde bir 25-30 gram kadar lif almalarını istiyoruz. Lifi nereden alabiliriz? Tabii ki sebze ve meyvelerden. Bu nedenle her öğünde biz bir sebzenin, yeşilliğin olmasını istiyoruz. Hem kahvaltı, öğlen, akşam yemeklerinde mutlaka sebzeye yer verilmeli. Genel beslenme düzenine baktığımız zaman hani bizim istediğimiz aslında sebzeyi arttırmak, hani günde 8-10 porsiyona çıkacak boyutlarda bol sebze tüketimi, protein daha dengeli bir şekilde, evet yüksek bir protein de çok düşük proteini, dengeli protein, sağlıklı yağları arttırmak, yani zeytinyağı, ceviz, badem, fındık, keten tohumu, çörek otu gibi sağlıklı yağ içeriği olan besinlerin tüketimini arttırmak. Karbonhidrata gelecek olursak da düşük karbonhidrat ve mümkünse bunların glutensiz ve düşük glisemik indekse sahip olan karbonhidratların tüketilmesi baktığımız zaman aslında kişilerde olumlu etkiler yaratıyor.
Tabii glutensiz beslenmeye burada dikkat edilmeli. Vitaminlerle ilgili de aslında şunu da bir dipnot olarak da tekrar hatırlatalım. Her Hashimoto'su olan mutlaka bu takviyeleri kullanacak diye bir şey yok. Mutlaka uzmana danışmalılar, değil mi?
Değil, evet.
Çünkü bunu da görüyoruz.
Kesinlikle hani
Kulaktan dolma bilgilerle insanlar işte şunda da Hashimoto varmış ya da işte şunda da tiroid rahatsızlığı varmış. Bunu kullanıyor, şu kadar doz kullanıyor diyerek bunları uygulayabiliyor. Bunlar da reçetesiz bir şekilde satıldığı için insanlar biraz da kendi bildiklerini bu anlamda yapıyorlar.
evet.
Ama bu da sonrasında sorunlara neden olabilir. Az önce vurguladığınız gibi.
Kesinlikle tabii çok fazla tiroid hastalıklarının çeşitleri var, düzeyleri var, hangi boyutta. Dediğim gibi herkeste eksiklik olmayabilir. Hani bunlar sadece olabilir. Bunlar bu eksiklik bu hastalığı tetikleyebilir veya hastalığın ilerlemesini arttırabilir. Kesinlikle doktor kontrolünde olmalı. Hani bunlar öyle çok basit gibi geliyor ancak çok çabuk toksik etki yaratabilecek ve toksik etki yarattığında vücuda ciddi zararlar verebilecek mineral grupları. Evet, hani olabilir ama bir endokrinologla beraber, bir diyetisyenle beraber hani beslenme programı ayarlanmalı. Eksiklik varsa mutlaka doktorun önerdiği dozajlarda ve sürelerde takviyeler kullanılmalı. Tekrar tekrar böyle hani kutu bitti hadi tekrar devam edeyim iyi geliyor diye düşünmemek lazım. Dediğim gibi fazlası çünkü çok çabuk toksik etki yaratabilecek mineral gruplarından bir tanesi. Bu arada D vitamini de yine aynı şekilde tüm otoimmün hastalıklarda olduğu gibi şeyde de çok önemli. Haşimato da çok önemli ama şimdi kış, sonbahar kışa doğru giriyoruz. D vitamini kullanımları hani tekrar başladı ama yine burada evet D vitamini bizim için çok önemli. Değerini mutlaka hani arttırmak istiyoruz. Düşük dozlarda olmasını istemiyoruz ama piyasada yine çok fazla D vitamini ürünü var. Hepsinin içerikleri çok farklı. Ne kadar kaç ünite oldukları çok farklı. O yüzden yine bunları da D vitamini de kullanırken evet ben de kesin eksiktir, hadi ben bir şişeyi içeyim ya da işte şu ürünü kullanayım dememek lazım. Mutlaka yine bir doktor kontrolünde hangi ürünü, hangi dozajda ne kadar süre kullanılacağını belirlenip ona göre alınıp kullanılmalı. Bunlar çünkü dediğim gibi de önemsiz gibi gözüküyor ama sonrasında ciddi rahatsızlıklar meydana getirebilir.
Bir de şöyle bir şey de duyuyoruz. Bazen işte bitkisel yöntemlerin de denendiğini görüyoruz. Ya da işte bazı gıdalar iyi geliyor tiroide şeklinde. Dereotuyla ilgili hep söylenenler var. İşte dereotu kullanmak iyi geliyor şeklinde. Ama burada da şunu da dengelemek gerekiyor değil mi? Şimdi yani tiroid hormonlarının fazla çalışması ya da az çalışmasına da neden olabilir bu tür besinlerin fazla tüketilmesi. Bazıları çünkü çok güçlü olabiliyor. İşte zencefil dediğimiz gibi mesela şey de hep söyleniyor. İşte greyfurt çok kullanılmamalı, dikkatli kullanılmalı gibi. Ama dereotunda tam tersi insanlarda şöyle bir algı görüyorum hani son zamanlarda halkta. Dereotu kullanınca tiroidim düzeldi, tiroid hastalığım geçti şeklinde. Burada insanlar tabii siz de az önce bunu vurguladınız. Çok da belirgin bir şekilde rahatsızlıklara neden olmayabilir yeni yiyecekler, içecekler. Ama bu sinsi de seyredebiliyor değil mi? Sonrasında sıkıntılara neden olabiliyor. Belki bu yüzden de izleyicilerimizin dikkatli olması gerekiyor Haşimato hastalarının.
Evet. Evet, öyle. Yani şöyle dereotu evet çok duyuluyor. Bunlar tüketilebilir. Greyfurt dediğiniz bir de bunlar ilaçlarla etkileşime girebiliyor. Şimdi sadece Haşimato olmayabilir.
Hı hı.
Mesela kan sulandırıcı bir ilaç kullanıyor olabilir ya da mesela tansiyonla ilgili, şekerle ilgili yani başka ilaçlar kullanılıyor olabilir.
Bu bitkiler ilaçlarla etkileşime girebiliyor. Özellikle şimdi dereotundan konu açıldığı için söylüyorum. Kan sulandırıcı kullanan kişilerde yeşil yapraklı sebzelerin biz birazcık daha dikkatli tüketilmesini istiyoruz. Çünkü yeşil yapraklı sebzelerin içerisindeki K vitamini kanın pıhtılaşmasını sağlayan bir vitamin. Ama biz sulandırıcıyla tam tersini yapmaya çalışıyoruz. Şimdi yüksek miktarda yeşillik tüketildiğinde bu sefer ilacın etkinliğini azalttığı için ilaç dozu yetersiz kalabilir. Sonrasında yetmiyor diye ilaç dozu arttırılabilir. Ama o hafta mesela kişi eğer bir anda yeşil yaprakları hiç tüketmemeye başladıysa bu sefer ilaç dozu fazla gelecek. Yani bu tarz ilaç dozunu ayarlayabilmek için de yediğimiz besinlere, bitkilere dikkat etmek lazım. Greyfurt birçok ilacın etkisini bozduğu için çoğu ilaçlarla onun kullanılmasını istemiyoruz. Hani bu anlamda da bitkisel bir şey kullanılacaksa yine hani bir beslenme uzmanı veya bir doktorla beraber buna karar verilmeli ve olaya hani bütüncül bakmak gerekiyor. Hani sadece Hashimoto var, bunu bunu kullan değil, başka yan hastalıklar neler var, başka bir alerjiler var mı, hangi ilaçları kullanıyor? Ya biz aslında hepsine bakıp ona göre bir tedavi planı ortaya çıkarıyoruz. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Her sosyal medyada, internette gördüğümüz bilgiler her zaman doğru olmayabiliyor ya da her doğru her kişiye uymayabilir. Sonuçta hastalık yoktur, hasta vardır diyoruz her zaman. Bireysel değerlendirilmeli. Bu nedenle çok içeriklerini bilmedikleri, güvenilir olmayan ya da her yerde çok güvenilir olmayan yerlerde satılan bu takviyeler de kullanılmamalı. Çünkü karaciğer ve böbrek anlamında da ciddi zararlar verebiliyor.
O zaman gluten... Evet, böbreğe, karaciğere ki bunları da hep programlarımızda konuştuk. Karaciğer yetmezliğine kadar gidebiliyor. Hatta bu bitkisel çayların çok sık tüketilmesi demiştik.
Evet.
Glutensiz beslenme dediğimizde hangi gıdalarda gluten var, hangi gıdalarda yok? Bundan da bahsedelim.
Şöyle, şimdi gluten dediğimiz daha çok tahıllarda var aslında. Buğday, arpa, çavdar, yulaf gibi tahıl gruplarının içerisindeki bir amino asit ve vücut hani bunu çölyaklarda mesela sindiremiyor. Tiroid hastalarına ya da Hashimoto'su olan kişilerde de yine dediğim gibi zararlı etkileri ortaya çıkabiliyor. Yani bu besinler vücuttan çıkartılabilir, tüketilmeyebilir. Hani normalde biz ne diyoruz? Evet, tam buğday, çavdar ekmeği tüketilmeli. Hani sağlıklıdır, lif içeriği yüksek ama dediğim gibi her sağlık herkes için uymayabilir. Burada da şimdi nelerde gluten yok? Evet, mısırda yok ya da pirinçte yok ama bunların da çok böyle sık tüketilmesini istemiyoruz. Neden? Çünkü mısır ve pirincin de glisemik indeksi çok yüksek.
Eğer kişilerin bir de insülin direnci varsa ya da şekerle ilgili bir rahatsızlığı varsa, hani tamam glutensiz deyip bunları yediğimizde bizim sürekli bir insülin salınımımız artacak ya da şekerimizi daha fazla yükseltecek. Hani bu hastalıklar olmasa bile yüksek insülin salınımı kilo almaya ve yağlanmaya da neden olabiliyor. O yüzden hani pirinç, mısır değil, daha çok mesela glisemik indeksi düşük olan kuru baklagiller tüketilebilir. Nohut, fasulye, mercimek gibi bunlar gluten içermez. Bunun yanı sıra kara buğday tüketilebilir. Kara buğday aslında bir buğday cinsi değil. İsminden dolayı biraz karışıklık olabiliyor ama kara buğday bir bitkinin aslında tohumu gibi düşünebiliriz. Kara buğday hem gluten içermez hem glisemik indeksi düşüktür. Mesela eğer ekmek vesaire tüketmek istiyorsa kişiler kara buğday unundan yapılmış ekmekleri tercih edebilirler. Evde kendileri de yapabilir. Artık marketlerde de daha sık satılmaya başladı. Onları kullanabilirler. Ya da mesela nohut unundan, mercimekten yine böyle ekmekler yapılabilir. Farklı farklı kullanılabilir. Kinoa yine glisemik indeksi düşük olan ve aynı zamanda gluten içermeyen bir tahıl grubu. Onu tercih edebilirler. Ama mesela bulgurda dediğim gibi arpa, buğday, çavdar ve yulafta gluten var. Bunların tüketimini birazcık daha azaltmak, düşük glutenli beslenmek çok daha sağlıklı olacaktır. Sebze meyvelerde zaten bunlarla ilgili bir sıkıntı yok. Hani meyveleri dediğim gibi günde 1-2 porsiyon olabilir. Sebzelerin miktarını bol bol arttırabiliriz. Haftada böyle 3 kere olacak şekilde bir kırmızı et, hindi, balık tüketimi olabilir. Ve yanına da sağlıklı yağları eklediğimizde zaten aslında sağlıklı bir beslenmeyi oluşturmuş oluyoruz. Glutensiz beslenmede çünkü şu tarz yanılgıya da çok fazla düşebiliyorlar. Marketlerde çok fazla glutensiz ürün de var. Evet, içerisinde gluten yok ama mesela yüksek oranda şeker.
Eskiden yoktu, şimdi var ama bu sefer de niteliğini sorgular durumdayız, değil mi?
Şu an <chuckles> evet, aynen öyle. Tabii ki mesela bir çölyak hastası için, çocuklar için bazen bir farklılık olabiliyor ama yine de içindekiler kısmına bakmakta fayda var. Çünkü evet gluten yok ama çok yüksek miktarda şeker olabiliyor, yine katkı maddeleri olabiliyor. Mısır unu, pirinç unu çok yüksek olabiliyor. Özellikle işte tip 1 diyabet artı çölyak ya da gluten hassasiyetini çok fazla görebiliyoruz. O tarz kişilerin özellikle diyabetle ilgili, şekerle ilgili ya da insülin direnci olan kişilerin bunlara ekstradan da dikkat etmesi lazım. Hani olmasa da bile sağlıklı kişiler açısından da yine zaten yüksek şeker ya da katkı maddeli olan ürünlerin kullanımını istemiyoruz. Ya da glisemik indeksi yüksek olan şeylerin tüketilmesini istemiyoruz. Beraberinde kilo alımını getirdiği için.
Peki herkesin glutensiz beslenmesi gerekiyor mu? Şimdi çünkü bu da çok sorulan bir soru. İşte ekmek tercihini ona göre yapalım mı? Ya da işte besinlerde böyle bir kısıtlamaya gidelim mi şeklinde glutensiz beslenmenin herkese faydası var mı? Öyle bir şey söz konusu mu?
Şöyle, eğer hani kişilerde bir otoimmün rahatsızlık yoksa ya da bağırsaklarla ilgili bir sıkıntı yoksa, tabii ki illa herkes glutensiz beslensin demek doğru olmaz. Zaten hani bu tarz hastalığı olan kişilerde de her zaman yani çok sürdürülebilir olmayabilir. Hani kesinlikle glutensiz olsun, hiç gluten tüketmeyin değil, daha sürdürülebilir olması için düşük glutenli kullanılmasını istiyoruz. Ama herhangi bir rahatsızlığı yoksa kişilerin otoimmün ya da işte bağırsakla ilgili, geçirgen bağırsakla ilgili bu kadar hani katı olmaya da hani gerek yok. Ama tabii ki orada da hani belki tam buğday, çavdar hani bunlar tercih edilebilir. Yine miktarlarına belki dikkat etmek gerekebilir. İnsanların biraz böyle kendilerini bir yer dinlemelerini istiyoruz. Hani bir şişkinlik yaşıyorlar mı? Hazımsızlık yaşıyorlar mı? Sindirimle ilgili sıkıntılar yaşıyorlar mı? Bunlara bir bakıp genel olarak değerlendirmek lazım. Ama hani illa herkes glutensiz beslensin değil ama düşük glutenli tercih edilebilir. Burada da hani saydığım sağlıklı olan glutensiz besin grupları tabii ki.
Peki otoimmün hastalıkların uzun vadede zararları neler? Eğer beslenmeye dikkat edilmezse, işte tabii egzersiz de her hastalıkta olduğu gibi yine önleyici olarak burada da karşımıza çıkıyor. Ama beslenme özelinde de sorduğumuzda dikkat edilmediğinde hangi hastalıkları beraberinde getiriyor?
Yani şöyle tabii bağışıklığı etkilediği için hani bağışıklığın düşmesine sebep oluyor. Hani bunlar mutlaka bir kontrol altına alınmalı. Çünkü işte bir yorgunluğu, halsizliği daha da arttırabiliyorlar. Sonuçta hani bağışıklıkla ilgili bir sıkıntı var. Bağışıklık düşük olduğu için ve vücut kendini toparlamadığı için birçok hastalığa aslında açık hale geliyor. Sadece beslenme değil, hani evet söylediğiniz gibi egzersiz, stres, sigara kullanımı, alkol kullanımı, hani bunlar da çok önemli ve gerekiyorsa tabii ki mutlaka medikal tedavi. Yani biz sadece bunu hani glutensiz beslendim, olayı çözdüm diyemeyiz. Gerekli durumlarda yine bir endokrinologla beraber medikal tedavilerde mutlaka kullanılmalı. Düzenli kontroller yapılmalı. Çünkü ilaç dozajları yine değişebilir, ihtiyaçlar artabilir veya azalabilir. Bunu böyle hani bir üç ayaklı tabure gibi düşünmek lazım. Evet, yaşam değişikliği, beslenme ve medikal tedavi mutlaka bir arada gitmeli.
Bağırsakla ilgili
Bu hastalığın ilerlememesi için.
sorunlara neden olur mu?
Evet, olabilir. Çünkü dediğim gibi birçoğunda zaten geçirgen bağırsak var. Sonrasında bu bağırsaktaki o yapı bozulduğu için biz onu tamir etmediğimiz için bağırsakla ilgili de daha büyük sorunlarla karşılaşabiliriz.
Evet, bu nedenle Rutin kontrollerinde aksatılmaması gerekiyor aslında. Programımızın başında da söylediğimiz gibi mutlaka uzman görüşlerine yer vermemiz gerekiyor ve tabii bunu ihmal etmemeliyiz. Söylediğiniz gibi hani yorgunluk, halsizlik gibi belirtiler ya da sindirimle ilgili sorunlar çok da sık yaşanan şeyler. İnsanlar bunu ihmal edebiliyor ama bu zamanla sağlık sorunlarına da neden olabiliyor ve beslenmede aslında şunu söylediniz, bu da çok önemliydi. Tamam glutensiz beslenmeliyim, buna dikkat ediyorum derken bu sefer şeker tüketimi ya da işte glisemik indeksi yüksek yiyeceklerin tüketimi de artabiliyor. Bu nedenle mutlaka uzmanlarla beraber bir beslenme modeli oluşturulması gerekiyor.
Evet. Tabii şunu da burada ekleyelim. Bazen en sık yapılan hatalardan bir tanesi, evet mutfak çok sağlıklı olabiliyor. Aldığımız besinler organik ve çok kaliteli olabilir ama eğer pişirme yöntemine dikkat etmezsek, burada onu da söyleyelim, tüm besin gruplarını öldürebiliriz ve hiçbir şekilde faydalanamayabiliriz. Özellikle yoğun böyle kızartma yöntemleri, yüksek ısılarda pişirme, bunlar olmamalı. Daha çok ızgara, fırın, buğulama, haşlama gibi yöntemlerin olmasını istiyoruz. Zeytinyağı kullanırken zeytinyağını mesela böyle yakarak, kavurarak değil, yemeklere piştikten sonra üzerine eklenmesini istiyoruz ki yapısı bozulmasın diye. Ya da şimdi evet ceviz, badem, fındık, yağ tohumlar, bunlar çok sağlıklı, mutlaka tüketilsin diyoruz ama kavrulmuş, tuzlu olanlar değil. Eğer alabiliyorsak kabuklu bir şekilde çiğ, kavrulmamış, tuzsuz olanlarını tercih etmek bizim bunlardan faydalanmamızı daha da arttıracaktır. Buna da dikkat etmekte fayda var.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programında bugün konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Beslenme ve Diyet Bölümünden uzman diyetisyen Selin İmran Özdemir'di. Programımızda otoimmün hastalıklarda beslenmeyi konuştuk. Nasıl bir beslenme modeli uygulanmalı? Bu sorunun yanıtını aldık. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.